Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta 9 tane mızrağı birleştirip süper ötesi bir tane mızrağı elde ettiğimiz oyun eklentisiyle karşınızdayım. Bu videoda şöyle sağlamdan 1500 like bekliyorum. İyi seyirler. Köyümüze geldik. Bizim Tokzen kim bilir gene nerelerde. Hemen şöyle Tokzen'i bir sağa sola bakalım derken Tokzen'i vallahi gördüm, bu sefer kaçamaz benden. Toksi ne yapıyorsun kanki?
Ne yapalım?
Vallahi ne yapalım?
Köydeyiz hala.
Beni bugün buraya getirdin, dedi ki mızrak falan dedin.
Bak hala vuruyor ya.
Hayırdır, nerede mızrak? Göster bakayım.
Mızrak bende var bir tane böyle bir şey.
Aha. Tamam ver bakalım onu, neymiş o?
Yok, bunu ver. Oo!
Ne yaptın oğlum?
İstemeden yaptım.
İstemeden mi yaptın?
<laughs> Evet.
Eyvah eyvah. Kanka bu neymiş ya şimdi? Ver bakayım. İyi de sen bana bunu vermezsen ben ne yapacağım?
Bunu vermem.
E tamam, ne yapayım o zaman?
Öyle baka duracaksın.
Harbi mi? İyi o zaman gideyim de şuradan saman balyasından birazcık bir şeyler toplayayım.
Hayır hayır hayır, gel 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 gel.
Kanka dur dur bekle, saman balyası lazım ama her türlü.
<chuckles>
Açım. Aç ayı oynamazmış.
Aç mısın?
Evet ben bir ayıyım.
Eyvah.
Toksicim.
Toplayalım o zaman şunları. Heh.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bana bari bunu söyle.
Bunu nasıl yapıyoruz? 9 tane mızrak var ya.
Aynen. Yiyoruz değil mi onları? Aç karnına böyle.
Aynen yiyoruz. Ha, aç karnına yiyoruz.
Tamam kanka, yemesi bende ben.
Pişirip fırına koyuyorsun, ısıtıyorsun.
Tamam. Bu aralar çok fena açım kanka, var ya, her seni bile yerim şu an. O kadar açım.
Hayda.
Gel gel. Şöyle iki tane crafting'i kendine koyayım.
Bak. İşin doğrusunu anlatayım.
Tamam anlat bakayım hadi, sendeyim.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Neymiş?
Bak 9 tanecik mızrağımız var.
Anlat bakayım hadi. Tamam. Tamam <laughs> sakin sakin söyle şimdi.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Bunları Evet, bunları birleştiriyoruz crafting table'da.
Hadi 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 hadi. 9 tane mızrak Ha, birleştiriyoruz. Tamam hadi, mızraklar nerede? Göster bana. Ormanda değil mi? Kesin ormandadır.
Yani şimdi yok, ormanda değil, denize gideceksin.
Denize mi gideceğim? İyi de deniz nerede ki burada?
Hayır hayır, gel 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 gel.
Abi ya söylesene çocuk.
Ne yaptığımı biliyor musun?
Ne yaptın? Gene bir yerlere sakladın değil mi?
Sakladım. Köye sakladım.
Ya Allah'ım. Aa bir dakika, portal var. Dur dur. Köye bak. Portal gelmiş köye. Dur bakayım.
Yani sakladım ama nerede sakladığımı söylemeyeceğim.
Aa tamam bak, bir tanesi burada. Dur dur, su adaptasyonu. Gel Toksi, sana şunlardan vereyim, gel gel.
Ne o?
Neredesin? Hah, gör. Al bakayım. Aa bir tane sandık burada.
Bu ne ya?
<gasps> Ay lava düşüyordum. Oo altın elmaları kes.
Eyvah.
Tamam. İki tane buldum bile kanka ben.
Altın elma mı?
Evet. 4 tane altın elmam var.
Aa, bundan haberim yoktu.
Yer misin? Al al.
Olur.
Sana vereyim. Şimdi Toksi, mağarada falan mı kanka diğer sandıklar? Sandıkları koydun herhalde değil mi bir de?
Yok, mağarada işim yok. Aynen sandıklara koydum.
Ha, sandıklara koydun ama mağarada işin yok.
Ama hangi yerlere koyduğumu hiç söylemeyeceğim.
Servet birle altın kazma varmış. Hangi yerlere koydun? Aa bir dakika, direkt evin üstünde gördüm bir tane. Evin üstüne koymuş Keko. Dur dur. Bunu da alayım hemen. Toksi, peki bir şey söyleyeceğim kanka. Aa burada iki tane daha varmış bu arada. Bunların direkt normal crafting'de birleştiriyoruz değil mi? Şu bizim her zaman yaptığımız kazma taktiği gibi.
Evet. Aynen öyle.
İyi peki tamam. Evlere girelim birazcık. Şu eve bakacağım. Aa burada bir tane sandık koymuş. Tamam burada da iki tane daha buldum. Benim 3 tane daha bulmam lazım galiba. 3 tanesini tabii nereden bulacağız? Şu eve gireyim bir. Belki bu evdedir.
Hiç bilemem.
Bakalım şöyle. Evde var mı? Yok. O zaman bu evde yoksa ben bu eve ateşe veririm. Şöyle yaktım evi.
Sen niye ateşe veriyorsun evi ya?
Kanka ben yaktım o evi, yaktım.
Nasıl?
O ev içime hiç sinmedi. Neyse dur dur şimdi.
Sen o evi nasıl yaktın?
Şuraya girelim. Aa bir tane daha var. Evi nasıl yaktım? Ateş topu vardı bende. Bak hatta şurada da hafif plakalı basınç plakası mı?
Oha!
Öyle bir şey var vallahi, değişik bir isimle.
Bak ya, bu ne?
Topladım da geldim oğlum, hazırlıklıyım. Burada bir tane daha ev var.
<chuckles>
Dur buraya da gireyim. Belki burada değil. Halıları kırayım. Yatak yok. Yatağın altında da yok. Ha burada var. Tamam. Son bir tane kaldı. Oh be. Sonuncuyu da buldum, artık yavaştan başlarım yapmaya diye düşünüyorum. Ama tabii sonuncu nerededir? Ha şurada şey var.
Ne var?
Bu ne? Ahır mı?
Minik ahır gibi bir şeyler var.
Ha, ahır galiba.
Belki buradadır. Dur dur girelim. Sen bak, sen niye böyle hiçbir şey söylemiyorsun?
Bilmem burada mıdır?
Çocuk bak beni geriyorsun he.
Niye söyleyeyim?
Aa tamam burada aynen tamam 9. da bulduk. Bu arada hazır gelmişken şuradan birazcık da buğdayları koparalım. Bu buğdaylar da kanka yani ekmek ekmek.
Bak ya.
Açız abi biliyorsun. 16 tane ekmeğimiz var da bunlar yetmeyebilir yani şimdi bize sağımız solumuz belli olmaz.
İyi bari ye ye. Bende de o civarı var.
İyi güzel. Sende de varsa o zaman kardeş bende de gerek de yok. Toksicim şimdi bizim crafting table'lara doğru gidelim.
Tamam.
Ben direkt bunları birleştirdiğimde alıyorum yani, doğru mu?
Aynen öyle.
Peki bunun galiba rastgele de özellikleri var çünkü seni az önce gördük, sen bir uçuyordun ediyordun bir şeyler yapıyordun.
Evet evet.
Şöyle bir dakika bunları hemen topluca koyalım şuraya. Son bir tane mızrağım kaldı, onu da yerleştirdiğimde aynen bilgi kitabı verdi. Oo Trident 9x. Bir dakika, Oluğun gücü ve Yunus'un lütfu veriyor. Aa bir dakika, zıpladığımda mı oluyor bu? Bir dakika bir şey oldu kanka. Aa hayır, shift bastığımda oluyormuş. Bak bak shift bastı.
<laughs> Harika değil mi?
Oha Toksi. Bir dakika bir dakika. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunda sağ tık sol tık. Aa sağ tık da hasar veriyor. Dur dur Born abi atayım ben o zaman bunu.
Ne yaptın?
Born abiye sağ tık atıyorum. Bak bak görüyor musun? Baksana.
Sen niye Boran abiye hasar veriyorsun?
Demir lazım. Belki demire hayır ölüyorum.
Demir lazım diyor ya.
Dur dur dur. Ha tamam Born abi bayılttık.
Bana fırlat.
Özür dilerim yanlışlıkla oldu. Toksi gel bakayım uçalım. Başka bunun ne özelliği var acaba ya? Böyle gidiyorum. Peki bununla şey yapsam. Oha ne oldu? Toksi?
Ne yaptın?
Kanka çok kötü bir şey yaptım. Vallahi çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Eğilip yanlışlıkla sağ tıkladım ya. Ben nereden bileyim öyle bir şey olacağını. Dur dur.
Eyvah.
Aa Toksi çok hızlı yüzüyoruz yalnız ha. Tam bir balık adam gibiyim. Bak shift'e de basıyorum.
Harbi mi? Bakayım.
Bak oha.
Oo.
Toksi bak bak bak. Şu ileri gidip bir tane yapalım.
Öldüm öldüm.
Ölmezsin ölmezsin. Gel birazcık dünyayı turlayalım bekle. Hazır böyle yeteneklerimiz var. Uç bakayım şöyle gel. Ben de gel kanka sonra. Ana bak gene bir yerlere şimşek falan çaktırıyor bu. Toksi. Aman diyeyim gel kanka. Şu ormanı geçtik mi? Artık buradan sonra yapacak mutlaka bir şeyler buluruz. Hop bir dakika az kalsın ölüyorduk.
Neredesin? Ha buldum.
Bak bu neredeyim biliyor musun? Buradayım bak, mızrak atıyorum. Gel.
Hayır bana tutturacaksın şimdi.
Yo yo sana tutturamam herhalde ya. Dur bakayım. Tutturabilir miyim? Dur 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 dur. Hop, aa vurdum.
Tutturamazsın.
Tutturdum.
Oo! Ben de sana vurdum.
Valla. Evet evet ağzıma geldi sağ ol ya. Allah yanlışlıkla yine şey tıkladım.
<chuckles>
Kanka bu akıl kâr değil. Bu mükemmel ötesi bir şey ya. Bir dakika ben bunu peki kullanmasam yavaş düşüş gidiyor mu? Ona bir bakayım. Ne kadar veriyor?
Gidiyor sanırsam.
Aa gidiyor. Evet. Aa Toksi ormanı yaktım yanlışlıkla dur. Hemen burayı göle çevirme vakti bekle.
Hayır.
Hop tamam.
Bak ya.
Kanka çok iyi değil mi ama? Harbiden çok iyi.
Evet bayağı iyi de.
Şu ormandan bir çıkalım artık ya. Orman beni daralttı. Gel gel.
Daralttı mı? Neredesin ki?
Evet orman tepesindeyim. Daha var ya bir tane.
Tepesi mi? Ha buldum.
Evet evet. Bak şöyle ok atayım ben. Şey ok atayım diyorum. Gel gel. Aa Toksi.
Yavaş.
Diğer tarafları da yakmışız kanka. Geri dönüp onları da söndürelim mi? Her yeri yakmışız ki biz.
Eyvah.
Eyvahlar olsun. Toksi yürü.
Eyvahlar olsun.
Yürü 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 yürü. Orman yanacak.
Yürü yürü. Hiç uğraşmam.
Vallahi orman yanacak yoksa yürü.
Hiç uğraşmamazlık yapmayalım hadi.
Bence de atla. Gel gel gel. Yoksa bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bunun şimdi keşfedebildiğimiz 3 tane özelliği var. Başka var mı? Yok herhalde. Aa ne yaptın? Ana öldüm lan.
Oha!
Eyvah. Aa tamam.
Üst.
Düzgün yere gelmişim. Aa yo düzgün yerde. Bura nere lan? Ana. Yoksa ben çok anormal bir yerdeyim.
Nereye geldin?
Bence bir hokus pokus yap kanka. Beni bir yanına al. Benim bir yerim bozulmuş. Ben yanlışlıkla buraya da bir tane şey atmışım galiba bakayım. Aynen ikinciyi de attım.
Elinde dur şimdi biraz uçayım.
Sen beni mümkünatı yok bulamazsın diye düşünüyorum kanka. Hop geldim tamam. Hoba Toksi bu neymiş ya?
Heh tamam.
Bak bak bak. Mızrakları görüyor musun? Suya nasıl gidiyorlar bak.
Evet evet. Bayağı iyi.
Oo. Aa Toksi. Lava kadar ulaştı mızraklar. Baksana lavları da su yaptı zemindeki.
Yok artık.
Harbiden biz sıkıntılı adamlarız be Toksi. Gene köy vardı ya bizim. Köy gene yok olmuş.
Oo.
Sular altında kalmış köy.
Şu yatağa bak yatağa.
Gel gel.
<chuckles>
Buraya indim. Köydeyim artık. Oh be, şükürler olsun. Toksi, şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu bu kadarla sınırlı kalmamalı kanka. Bunun gücünü bir test etmeliyiz. Bu arada Machine Gun 5 Fly 1 veriyormuş kanka. Bu Machine Gun demek ne demek abi? Sağlam orduların böyle dümdüz ölmesi falan demek değil mi? Düz mantıkla baktığımızda.
İşte makineli tüfek demek yani.
Ya bayağı bildiğin makineli tüfek demek. Bu makineli tüfeği o zaman bir 50 tane golemde test edelim mi kanka?
Kaç tane?
50 tane Iron Golem'de ne dersin?
Olur. Ne yapıyor?
Aa oha!
Oo!
Bu ne oğlum? Bunun şansı kaç acaba?
Ne yaptın?
Kanka sağ tıkladım domuza direkt. Şimşek çekince domuz adama dönüştü. Vay be.
Oha!
Yalnız çok fena da hasar vuruyor be Toksi. Vallahi çok diye hasarı var kanka, biliyor musun?
Vay be.
Dur dur bekle bakayım, şu domuzları da atayım. Abi kanka bu Minecraft'ı bak yıllardır oynuyorum, ilk defa gördüm ben bunu. Domuza şimşek çekince domuz adama dönüşüyormuş.
Hepsiyle oluyor.
Vay be.
Evet.
Tamam Toksi, o zaman şöyle yapalım. Allah dur dikkat et, yanlışlıkla sana vurdum. Üstüne bir de kendime vurdum.
Bana vurdu.
Senden sekti bana geldi ya. Toksicim, bize 50 tane Iron Golem çıkartmak ister misin?
<chuckles>
Yani şahsen ben olsam istemezdim ama.
50 tane.
Aynen 50 tane Iron Golem kanka. Bakalım beni öldürebilecekler mi? Ki sanmıyorum zaten öldürebileceklerini de.
Ha. Bakalım.
Machine Gun var abi. Baksana şu Machine Gun'daki hıza bakar mısınız arkadaşlar? Bir de ne şimşekler çaktırıyor derken evet abi. Yanlışlıkla ben gene bir yerlere attım ve gene bir yerler yanmaya başladı benim sayemde.
Bir tane çağırdım.
Tamam kanka, 49 tane daha kaldı. Sen 49 tane daha çağırmak ister misin?
Eyvah.
Allah dur bir dakika. Bizim Born abinin ordusu gelene kadar ben de şöyle yardımcı olayım. Abicim selam. Nasılsın, iyi misin? Toksi.
Bu kadar yeter.
Kanka o kadar yeter de şurası çok kötü yanıyor ya. Dur dur bekle, ben hemen şuraya bir uçayım, bekle bekle hemen olaya el atıyorum.
Nere o?
Bekle az bir şey daha uçmalıyım. Uçtum. Tamam burayı çağırdım abi, geldi mi? Aynen geldi. Direkt yangının nokta atışı yaptım. Bir dakika abi, Iron Golemlere bak. Dur dur Toksi, izle şimdi olanları. Hazır mısın kanka? Bak bak bak, başladım atmaya bak.
Hazırım.
Oy abi çok iyi gözüküyor be.
Uuu.
Yemin ediyorum var ya, şu görüntü beni rahatlatıyor kanka.
Buraya ne oluyor?
Bak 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 nasıl saldırıyorlar. Oo şöyle at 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 at.
Ben de tepeden bakıyorum.
Şöyle ben de tepeden atayım birazcık. Allah yanlışlıkla.
Sen ne yaptın?
<gasps> Eyvahlar olsun.
Hepsi zıpladı.
Hepsi zıpladı. Daha kötü bir şey var kanka. Bunlar yanıyor da bunlar sönecek şimdi.
Oha! Deldin. Dünyayı deldin.
Evet dünyaya deldim, hem o var hem de kanka. Yanlışlıkla hepsini suya indirdim. Benim yanıcı özelliğimin hepsi gitti ki. Dur dur abi, çok rahatlatıcı bir şey.
Eyvah.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Silah ateş ediyor gibi hissediyorum vallahi kendimi şu an. Toksi bunlardan neredeyse galiba bir tanesi bile beni öldüremez. Baksana kanka zaten. Yaklaşmaya çalıştığımda inanılmaz şekilde hasar verebiliyorum.
Sen dünyayı yok ettin. Bu tipe bak.
Evet yanlışlıkla dünyayı yok ettik kanka da yani çok da keyiften olan bir şey değil be.
Bu ne?
Vallahi keyiften olan bir şey değil. Böyle atayım, of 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 of.
Yani sadece dünyayı değil köyü de yok ettin.
Köy zaten kanka, köyün haline bakar mısın? Yani köylere gene bir tane daha köylü borcumuz oldu. Bir şey söyleyeceğim, biz bu köylülere köy borcunu nasıl kapatacağız kanka? Yenisini yaparak desem 500 tane köy yapmamız gerek.
Hiç bilmiyorum.
Baksana bak bak. Toks çok eğlenceli değil mi ama? Harbi diyorum çok zevkli.
Evet bayağı güzel ya.
Evet çok zevk veriyor gerçekten. Toksi bir şey söyleyeceğim. Bunlar hadi neyse de kanka ben diyorum ki bence Iron Golem ordusundan ziyade birazcık bir iskeletlerle mi kapışsak, ne dersin?
İskelet mi?
Evet kanka, iskeletler bence daha fazla hasar verecektir bize.
Aa,
Ya da ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum ama muhtemelen iskeletler daha fazla hasar verir.
olabilir.
Böyle atalım. Oo, böyle şimşekle bildiğiniz Iron Golemleri öldürmeye çalışıyoruz ya. Son Iron Golem kaldı galiba, bakayım. Allah.
Kafama attım yanlışlıkla. Çıkayım. Hop tamam, son Iron Golem'i de bayılttım Toksi. Yok bir tane daha varmış. Tamam bu sefer son Iron Golem mi? Aynen son Iron Golem, o da gitti. Oh be. Toksi görüyor musun ortamı? Allah ne hale getirdik.
Gördüm gördüm.
Birazcık fazla güçlü. Hatta dur bir dakika abi. Burada gene büyük bir yangın çıkmış. O zaman olaya hemen itfaiye beybi el atsın. Hop şöyle. Trink. Tamam bitti mevzu. Bir tane şuradan açalım. Şöyle. O yetmedi. Bir tane daha şöyle açalım o zaman. Tamam bakayım şöyle. Tamam tertemiz oldu. Şu köydeki yanan ev zaten kaldı. Bunu ta en başında yakmıştık biliyorsunuz ki. O yanan ev hala daha yanıyor. Şurada bizim Born abinin bir tane iskelet parçası kalmış. 5 tane demir külçesi. Bunu da alalım. Toksi, bize iskelet ordusu getirmek ister misin kanka?
Efendim?
Aa derken gelmişler bile.
Aa.
Aa bir dakika bir dakika. O zaman Toksi şöyle yapalım mı? Bunlar zaten baksana.
Ne yapalım?
Çok kırılgan kaldılar kanka. Ben diyorum ki abi şunu şöyle bir bırakayım. Ya hatta bir dakika bak şöyle kendine bir alan yapalım buna. Şöyle tamam. Bunun üstüne atacağım. Şunu da şöyle bıraktık mı? Kanka ben diyorum ki bu fazla güçlü.
Bak ya.
Yanlış mıyım? Bence değilim. Bu baya baya güçlü.
Yani güçlü.
Yani ben bunun üstüne hangi orduyu koyarsam koyayım muhtemelen tüm orduları falan öldürecektir. Hatta arkadaşlar bu datapack'i de açıklama kısmına koyuyorum. Siz de mutlaka kendi ordularınızı oluşturup bu datapack'teki 9x mızrakla beraber mutlaka ordularınızı kapıştırmayı unutmayın. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.